bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında sadece, sadece İstanbul'da kapatılan cami sayısı doksan adettir. Mete Tunçay'ın rakamı. Esasen Marksist kökenli, solcu ama iyi bir tarihçi. Hani bunu şimdi işte bu Said Alpsoy zaten bildiğimiz bir yobazdır, Cumhuriyet düşmanıdır falan diyebilir diyorlar toplumun belli bir kesimi. Bu rakamları nereden çıkarmış, adeta nereden uydurmuş? Yani seküler olmak itibarıyla bu itirazları yapacak olan kişilerle tamamen aynı dünya görüşünü paylaşan ama mesleki, profesyonel anlamda da herkesin ortak kabulüyle iyi bir tarihçi olarak kabul edilen şuradan pay biçin kırk sene önce yazdığı kitap Türkiye Cumhuriyeti'nde tek parti yönetiminin kurulması bilimsel anlamda, akademik anlamda hala aşılamamış olan kitaptır. O bakımdan da tabii takdiri hak eder. İşte bu kitaptan naklediyorum. Sayfa iki yüz on dokuz. Aynı kitaptan ezberimden naklediyorum. Sadece Eminönü Fatih bölgesinde cami ve mescit toplam kapatılanların sayısı yüz on üç taneydi diyor. Ki İstanbul Türkiye'nin de dünyanın da en gözü önünde olan yer. Aynen bugün olduğu gibi o günde bin dokuz yüz yirmi sekiz senesi Türkiye'sinde İstanbul'da herkesin gözü önünde olan yerde camilere yapılan yıkım ve zulüm buysa o tarihlerin mesela Ağrı'sını, Artvin'ini, Van'ını, Kars'ını, Hakkari'sini siz hesap edin ki bunlarla ilgili fikir verecek örneklere de geleceğim. Evet, mesela bin dokuz yüz kırk senesinde İstanbul'dan devam ediyorum. Sadece bir sene içerisinde bin dokuz yüz kırkta sadece İstanbul'da yirmi tane minare yıktırılıyor. Görüntü olarak camilikten çıkartmak için. Arada gene kanuni mecburiyetler nedeniyle atladıklarım var. Şu kadarını söyleyeyim. Bir kanuni yasağa ve cezaya takılmamak için. bin dokuz yüz otuzlu senelerde e, İstanbul'un nasıl ifade edelim? Bugünkü Harbiye, Tophane, Dolmabahçe taraflarına zannediyorum, Maçka taraflarına isabet eden bir camiden okunan yatsı ezanı, o camiye o sırada yakın kafayı çekmekte olan bazı üst düzey siyasi zevatı rahatsız ettikleri ve onların damarlarına işlemiş olan İslam düşmanlığını da yeniden tazelendirdikleri için mesela hemen o gece yatsıdan hemen sonra özel emir üzerine minaresiyle, binasıyla, her şeyiyle temellerine kadar yıkılmış örnekler var. Ama bu ne zaman oldu, kim yaptı, hangi tarihte falan bunlara giremiyorum. Çünkü o gibi maddi detayların yazılması ve anlatılması şu an Türkiye'de yasaktır. Bu kadar ifade etmiş olalım. Heybeliada'da mesela Deniz Lisesi'nin ya da Deniz Harp Okulu'nun hemen içinde bulunan cami var. Keza askeri birlik içerisinde, laik devlette cami mi olur diyor. Aynı dönem içerisinde aynı otoriteler yıktırtıyorlar.